Şimdi arkadaşlar ben Instagram'da gördüğüm bir videoyu deneyimlemek istiyorum. Şu mandalinaya sevgi sözcükleri söylüyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Sen benim için değerlisin. Sen benim için katkı dolusun. Soyuyordum mandalinayı. Bir anda fikrimi değiştirdim ve bu deneyi yapmaya karar verdim. O yüzden soyuk arkadaşlar bu. Bu da ikinci mandalina. Şimdi buna sevgi sözcükleri söylüyorum. Sen benimsin, seni seviyorum. Teşekkür ederim. Benim için değerlisin. Sevgi dolusun. Seni zevkle, keyifle yiyeceğim <laughs> yemeği niyet ediyorum. Sevgi enerjisi bana vermeni niyet ediyorum diyorum. Ve suyun içine atıyorum. Şu anda evet. Tam dibe ulaşmadı. Hafif yukarıda gibi ama dibe de yaklaştı. Havada da değil arkadaşlar. Şimdi ikinci mandalinayı. Buna çok güzel gözükmüyorsun. Dış kabuğun yamuk yumuk. Ne biçim bir rengin var. Hiç de hoş değilsin diyorum. Bana da olumsuz kelimeler, cümleler söylüyorum. Gerçekten rengin biraz değişik ve yamuk yumuk bir şeklin şemalim var. Çok gözüme hoş gözükmüyorsun diyorum. Bunu da atıyorum. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten bu deneyi yapmış oldum. Sevgi sözcükleri söyledim. Sevgi sözcüklerinin mandalina dipte, diğer mandalina da yukarıda kaldı. Olumsuz kelimeler kullandım. Olumsuz cümleler kullandım. Bakın. Mandalina havada kaldı. Yani deneyimde başarılı oldu. Bu da bize neyi anlatıyor arkadaşlar? Neyi söylüyor? Demek ki kullandığımız cümlelerin hepsine pozitif bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Olumlu cümleler kullanmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi olumsuz olan <laughs> mandalina yukarıda kaldı. Yani yukarıda bir enerjisi oluştu. Olumsuz cümleleri hayatımızdan çıkarmamıza niyet ediyorum. Pozitif kelimeler, seni seviyorum. Hayatıma kolaylıkla yaşamaya niyet ediyorum. Sen benim için değerlisin. Olumsuzluklarla da karşılaştığımız zaman bakış açımızı değiştirerekten, onlarla da ilgili bakış açımızı farklı bir yöne çekerekten, pozitif kelimeler kullanaraktan hayatımıza devam etmeliyiz. Kelimelerin, güzel pozitif kelimelerin, kullandığımız kelimelerin gücünü görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten muhteşem, muhteşem. İnanmayanlar, denemek isteyenler deneyebilirler. Ben de merak ettim. Instagram sayfamda bu videoyu paylaşmıştım. Başka bir yerden görmüştüm. Ama ben kendim de denemek istedim. Böyle bir şey olamaz. Mucize işte buna denir arkadaşlar. Mucize kelimelerimiz, kullandığımız sözcüklerimiz çok ne kadar önemli, gördünüz mü? Vallahi hayran kaldım.
Denemenizi tavsiye ediyorum ve kullandığınız kelimelerinizi de değiştirmenize niyet ediyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.